Evet arkadaşlar, burası Bulgaristan Harmanlı girişi. Otoban üzerinde. Buyurun, Bulgar polisinin, Bulgar hükümetinin uygulaması. Yaptığı uygulama vatandaşı toplayıp uykusuz uykusuz şoförlere istirahat ettirmeden yola konvoy olarak çıkartıp hareket ettirmenin sonuçları. Buyurun arkadaşlar, videoya çekiyorum. Herkes de görsün. Görsün Bulgaristan'ın bize neler yaptığını. Bizi toplu olarak konvoy halinde getiriyorlar. Resmen bizi ölüme getiriyorlar, ölüme. Bakın arkadaşlar, daha bir şey yok. Daha burada hiçbir şey yok. Bütün ön tarafı da çekeyim. Ön tarafta görünsün. Görün arkadaşlar ne oldu. Bu kaza bizim gözümüzün önünde oldu. Sabah saat işte 07. Bakın arkadaşlar. Bu kaza benim gözümün önünde oldu. Buyurun. Bizi konvoy halinde getirmenin sonuçları bunlar. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Şu vaziyete bakın. Yaptıkları daha şurada bu arabanın ön tarafı hiç yok. Bak bu girdi içeri. Bunun şoförü muhtemelen %100 orada can vermiştir. Onu göremiyoruz zaten. O şoför kesin hayatını kaybetmiştir. Bulgar hükümetinin yapmış olduğu konvoy bu. Bu konvoy işte. Burada var bir tane şoför arkadaş. Buyurun bakın. O da zaten mutlaka muhtemelen vefat etmiştir. Burada. Tamam mı? O da sıkışmış orada. Gördüğünüz gibi. Muhtemelen o da %90 vefat etmiştir. Görmüyoruz tabii halini. Nerede olduğunu da görmüyoruz. Buyurun.